Herkese iyi akşamlar. 20 dakikada ben Fatma Karaağaç, Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını bir bilene muhatabına sormaya devam ediyorum. Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Cem Toker bizimle beraber. Cem Bey, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Teşekkür ederim yayına katkılarınızdan dolayı, hemen söyleyeyim baştan da. Özellikle iki turlu bir seçimi ilk defa görmüş bir Türkiye Cumhuriyeti 100. yılda yeniden Erdoğan dedi ve yine yola Erdoğan'ın ekibiyle yola çıkacağız ve bu süreç devam edecek. Millet buna karar verdi %52 küsürle. Şimdi bir yenilgi, bir mağlubiyet var elbette. Erdoğan'ın zaferini siz, ben birçok kez sizde yayın yaptım, bekliyordunuz, bunu biliyorum. Ama yine de bu zaferin bu şekilde büyük bir farkla gelmesini bekliyor muydunuz?
Yani farkını bilmiyordum. O kadar büyük fark olacağını zannetmiyordum ama yani öyle bir ortamda yapıldı ki seçim, seçmen sayısı, pusula sayısı, oy kullanan yasa dışı yabancı sayısı, vatandaşlık verilmiş yabancı sayısı, bütün bunların hepsi muamma. Bunlar farkın oluşmasında bir etken olabilir. Ben CHP'nin öyle umulduğu gibi bütün 190 küsür bin sandığa sahip çıktığını, ıslak imzalı tutanak aldığını falan zannetmiyorum. Ama bunlar bahane değil, seçim kaybedildi. Ama bir oyla, ama 2,5 milyon oyla.
Evet. Peki bu hezimet sonrasında özellikle muhalefet partilerinin öz eleştiri yapması gerektiğini yine vurgulayan siyasilerden biriydiniz. Bu yapılan 3 açıklama var. Bu açıklamalardan ilki Kemal Kılıçdaroğlu'na, hemen ardından Meral Akşener ve onun hemen ardından da Babacan'dan geldi. Konuşmaları nasıl buldunuz? Bu öz eleştiriler yapılmış gibi görünüyor mu? Gerçekten iki elinin arasına başını alıp düşünecek bir muhalefet liderleri görüyor musunuz ve bundan sonraki süreci nasıl evrileceğini düşünüyorsunuz?
Ama beni en çok ilgilendiren ana muhalefet partisi. Çünkü üçüncü defa Cumhurbaşkanlığı seçiminde makamı Erdoğan'a Kılıçdaroğlu ikram etti. Bu seçimde dahil. Dolayısıyla bugünkü konuşmasına mücadeleye devam ediyorum. Demokrasi mücadelesine devam edeceğim diyor. Öyle istifaya falan böyle pek meyilli olmadığını anlıyorum. Ama bu böyle gitmeyeceğini de inanıyorum. Parti içinde mutlaka çatlak sesler başlayacaktır. Bir ay içinde toz duman yatıştıktan sonra ben Kılıçdaroğlu'nun o makamda artık oturabileceğini zannetmiyorum. 1948 doğumlu, 75 yaşında.
5 sene sonra 2028'de 80 yaşında hala CHP'nin başında aday mı olacak? Hayır. CHP'ye seçim mi kazandıracak? Hayır. Onun için bu hezimetten sonra koltuğu bırakması en hayırlı iş olur diye düşünüyorum.
Meral Akşener'e geçmeden diğer liderlere araya bir CHP kulisi o zaman paylaşayım. İki başlık var. Özellikle o akşam MYK üyelerinin tamamı istifa mektuplarını, istifa dilekçelerini ya da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sunmuşlar. O da şu an bunun yapılması gerekmediğini düşündüğünü ifade etmiş. Ve bugün sabahta Ekrem İmamoğlu değişimin şart olduğunu, aynı şeyleri deneyerek farklı sonuç alınamayacağı vurgusunu yaptı. Ve ayrıca bugün 29 Mayıs İstanbul'un fethi sebebiyle Maltepe'de bir organizasyon var. Kendisi bu akşam orada konuşacak. Bir değişim sinyali var ama aynı zamanda bir değişim sinyali verilirken Kemal Kılıçdaroğlu'nun olası olağanüstü bir kurultay çağrısı yapma beklentisi de var. Eylül'de olma ihtimali var ya da bu heyetle beraber yerel seçimi de geçirelim ondan sonra bakarız düşüncesi de var. Şimdi şu anki bu bilgilerle siz nasıl değerlendirirsiniz? Bu değişimin özellikle Ekrem İmamoğlu üzerinde siyasi yasak gölgesi varken nasıl yapılabilecek? Bu da bir ayrı muamma değil mi?
Tamam, bir sürü muamma var ama siyasi partiler yasası genel başkanlara diktatörlük yetkisi vermiştir. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu yani niyeti yoksa bu kadar hezimetten sonra, birbiri ardına gelen hezimetten sonra ve hatalardan sonra, yani kampanya sloganı neydi? Ben Kemal geliyorum diyen adam ben Kemal gidiyorum demeyi de bilmeli. Artık onun zamanı geldi. Az önce Akif Hamza Çebi'nin bir şeyini okudum. Twitter'da bir paylaşımını okudum. O da böyle gitmez. Bu bir hezimettir, öz eleştiri yapılmasıdır falan diye. Yani şimdi dediğim gibi bir hafta falan verin, bir toz duman yatışsın. Ondan sonra Kılıçdaroğlu'nun üzerinde baskılar artacaktır. Artık delege mi imza toplar, Kılıçdaroğlu mu olağanüstüne götürür, Temmuz'da mı götürür? Ama bu gidişatla Kılıçdaroğlu Genel Başkanlığında bu ittifak da devam etmez. Meral Akşener falan desteğini çeker bu ittifaktan. Daha önemlisi İmamoğlu'na da İstanbul'u da kaybettirirler Mart 2024'te.
Peki yani kaybettirirlerden önce de Süleyman Soylu'nun bir açıklaması var. Şimdi muhtemel kabine açıklanmadı ama yani en azından emareleri var. Hala Devlet Bahçeli'nin Süleyman Soylu'yu zorladığını biliyoruz. Bu bir gerçeklik. İçişleri Bakanlığı koltuğunda görmek istediği isim.
Velev ki görmedik, belki orada bir yumuşama olur. Velev ki gördük ve bir ifade kullandı hem Yavaş için hem de İmamoğlu için. Her ikisinin de görevden alınması ya da bir kayyumun atanması, görev ihlali sebebiyle bir adım atılma ihtimali de var. Yani bizi çok da normal bir süreç beklemiyor. Bu bakımdan nasıl değerlendireceğiz? Yani burada mesela kritik siz olsaydınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerinde nasıl bir hamlede bulunurdunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerinde olmak istemezdim her şeyden önce. Olmazdım da, yıllar önce istifamı vermiş, partinin başından ayrılmış olurdum. Siyasi partiler yasası demokratik bir yasa olsaydı Kemal Kılıçdaroğlu bu seçimde aday olamazdı. Çünkü CHP Genel Başkanlığından yıllar önce indirilmişti. Ama böyle bir Türkiye yok maalesef. Evet, şimdi biz çok daha sertleşmiş, hukuk tanımayan bir otoriter sistem yine yeni bir seçim kazandıktan sonra öyle yumuşayacağını zannetmiyorum. Daha büyük hukuksuzluklarla, daha büyük adaletsizliklerle, anayasa tanımazlıklarla karşı karşıya kalacağız. 5 sene içinde bilmiyorum kaç tane Erdoğan Anayasa Mahkemesi adayı atayacak ama mahkeme tamamen Erdoğan'ın atadığı yargıçlardan oluşacak. Yani yargı da gitti, tamamen gidecek elden. Yani Anayasa Mahkemesi'nden bahsediyorum. Onun altındaki mahkemeler zaten Erdoğan'ın kontrolündeydi. Dolayısıyla İçişleri Bakanı Soylu olmuş, Ahmet olmuş, Mehmet olmuş. Hepsi Erdoğan'ın memurudur. Erdoğan getirir, Erdoğan götürür. Onun için Erdoğan'ın sözünden çıkamazlar. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun başında da böyle Demokles'in kılıcı gibi bir şey sallanıyor o yasal süreç. Onun için artık kolay değil yani İstanbul'u, Ankara'yı kazanmak da kolay değil. Ve bir önemi de yok. Bir önemi de yok. Erdoğan ne demişti? İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder demişti. Kılıçdaroğlu bu lafa rağmen Türkiye'de kazanamadı. Dolayısıyla İstanbul'u CHP kazanmış, kaybetmiş, bunlar hepsi züğürt tesellisi. Yani büyük tabloya baktığınız zaman Türkiye çok daha huzursuz, otoriter, totaliter bir rejimin, Erdoğan rejiminin kontrolünde bir 5 sene daha, en az, en az bir 5 sene daha geçirecek.
Şimdi verdiği ekonomik olarak referanslar da hala eski yaratıyor ve yine faiz düşeceğini söyledi. Dün yaptığı balkon konuşması, önce Kısıklı'da otobüsün üzerinden yaptığı konuşma, ardından da külliyedeki yaptığı konuşmaya baktığımızda sizin de söylediğiniz gibi sert ama aynı zamanda ekonomideki gidişatın da aynı şekilde devam edeceğini, BBC'de de ben netice aldım dedi ve yola devam edeceğini sinyalini verdi. Şimdi bu krizin, hani bir ekonomik kriz vardı.
Etsin.
Bu ekonomik krizle beraber her şey farklı bir noktaya evrilir diye düşünüyorduk. Biraz önce siz İstanbul'u kaybeden Türkiye kaybeder iddiasının boşa çıktığını söylediniz. Boş tencere de boşa çıktı. Birçok şey boşa çıkıyor.
Doğru.
Yani bunun dinamiklerini gerçekten algılayabilecek siyasiler mi yok? Yoksa artık toplumun bir değişim yaşadığını öngöremeyen, aynı zamanda bunu öngörmesi gereken mesela sosyologlar, siyasal bilimciler, bilim insanları mı yetersiz ve artık ülke boşalmış da biz toplumu mu okuyamıyoruz?
Şimdi o iki cümleden ikincisinde boş tencere her iktidarı götürür lafı Demirel'in lafıydı. Ben bunu son 2-3 senedir sık sık sosyal medyada, televizyonlarda duyduğum zaman o dediğiniz demokrasilerde olur ve Türkiye artık bir demokratik ülke değildir diye düzeltme yapardım. Orada haklı çıktım.
Evet.
Yani boş tencere demokrasilerde hükümet götürür, iktidar değiştirir. Mısır'da da tencereler 30, 40, 50 yıldır boş ama yöneten değişmiyor. Mısır'daki sefalet Türkiye'de henüz yok ama gelecek. Onun için o cümle demokratik rejimler için söylenen bir cümleydi. Öte yandan İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder sorusunu Kılıçdaroğlu'na sormak lazım. Yani bu seçimi kazanamayacaksın da hangi seçimi kazanacaksın? Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizinin ortasında seçime gidiyorsun. Cumhuriyet tarihinin en ağır doğal afetini eline yüzüne bulaştırmış bir yönetimin karşısında seçime gidiyorsun. Cumhuriyet tarihinde duyulmamış yolsuzluk, çökme, adaletsizlik, yasa dışılık suç örgütlerinden geliyor iddialar. Onlara sessiz kalmış bir iktidara karşı seçime gidiyorsun. Bu seçimi kazanamayacaksın da hangi seçimi kazanacaksın? 2028'de 80 yaşında girdiğin seçimi mi kazanacaksın? Onun için yani o iki cümlenin boş çıkmasının nedeni birincisi CHP yönetiminin, Kılıçdaroğlu'nun başarısızlığı, İkincisi Türkiye'deki genel demokratik ortamın olmayışı.
Peki Erdoğan mesela 50+1 ile ilgili mesela serzenişi olduğunu, en hafif tabirle serzenişi olduğunu söyleyebiliriz belki. Bu saatten sonra 50+1'i de tartışmam der mi? Yani bu imkan var mı? Ya da hani parlamenter sistem değil ama bu sistemin aksaklıkları var demişti. Bu aksaklıkları konuşur mu?
Konuşabilir. Bunu birkaç sene önce de daha ekonomik kriz başladığında endişe duyduklarında birkaç milletvekili dile getirmişti. 50+1 değil, ilk turda 40+1 alan kazanmış olsun ikinci tura gidilmeden diye. Ben o konuyu gündemde tutacaklarını zannediyordum. Tutmadılar. Evet, getirebilirler ama Erdoğan'ın önü mecliste de böylesine bir çoğunluk kazandıktan sonra Erdoğan'ın önü 5 sene açık.
Hiç acelesi yok. 50+1'i düzelt, yok rejimi değiştir, onu değiştir, bunu değiştir. Erdoğan'a açık çek verildi bu seçimde. Erdoğan şimdi kendi gündemini, ajandasını yürürlüğe koyacaktır. Ama o konularda bence acele edeceğini zannetmiyorum.
Ama bir yandan da dinç, gerçekten böyle atak bir Erdoğan da yoktu açıkçası. Yani canlı yayında bir sıkıntı yaşadı, sağlık problemleriyle ilgili. Yani Kılıçdaroğlu'nun biraz önce yaşından evet bahsettik. Aynı zamanda Erdoğan da çok da genç sayılmaz ve üstüne üstlük hani bir yorgunluk emaresi de var. Bütün yük de onun üzerinde. Yani Erdoğan 2 gün sahnelerden, kürsüden çekildi ve açıklama yapan tüm bakanlar birbirinden fecaat açıklamalara imza attı. Baktığımızda Erdoğan kendisinden sonraki sürecinde devam edebilmesi için bunu değiştirme, bu sistemi değiştirebilme yoluna gitmesi akla daha mı uygun? Ya da siz bunu değerlendirir misiniz bu şekilde?
Yapabilir, yapmayabilir. Kafasında ne var? Kendisinden sonra, benden sonra tufan mı diyecek? Yoksa çocuklarını korumak için adımlar mı atacak? Veya hakikaten samimi bir şekilde bu davası var da benden sonra da bu sürdürülsün diye anayasal değişiklikler mi getirecek? Yani bunları bilemem. Erdoğan'ın kafasını okuyamam. Ama bir tek bildiğim bugün itibariyle dün 5 sene önü açık artık. Önünde hiçbir engel yok. Eskisinden daha güçlü bir meclis çoğunluğuna sahip. Bugüne kadar kullandığı yetkilerini, fütursuzca kullandığı yetkilerini daha güçlü bir şekilde kullanabilir. O sizin dediğiniz yaşı, sağlığı, onu daha da radikalleşmeye de itebilir. Benim fazla vaktim kalmadı. 5 senenin sonunu görecek miyim? Kaç 5 senem var diye bir an evvel hayallerini yürürlüğe koymaya çalışabilirdi.
Meral Akşener, İYİ Parti'yi de bir değerlendirmemiz gerekiyor. 24-25 Haziran tarihlerinde kongreye, kurultayı topluyorlar artık onlar da. Ciddi kırılmalar onlar da bu süreç içerisinde yaşadılar. Mesela bugün MAK Araştırma Şirketi'nin başkanı Sayın Kulat şu ifadeyi kullandı. 15 bandındaydı. İzlediği siyaset sebebiyle, özellikle o masada kalkma ve kriz sebebiyle %9'lara kadar indi. Şimdi bu süreci iyi okuması gerekirdi. En azından %15 almasa da bütün anketlerde 13 bandındaydı. O 13 bandında olmuş olsaydı ki o zaman meclisin dağılımında da önemli bir etkisi olacaktı dedi. Şimdi mışların geçmiştir diyebilirsiniz. Bunları konuşmaya gerek yoktur diyeceksiniz ama şöyle bir gerçeklik var.
Evet.
Bir kayıp var ve bir rüzgar dönüyor. Yani bu rüzgarı da kendisine çevirebilecek bir İYİ Parti lideri görüyor musunuz sahada?
Evet.
Şimdi yine yaş kriteri giriyor. Öyle ya da böyle. Herkes, yani bu şu anda konuştuğumuz hemen hemen herkes 60'ın, 65'in üzerinde insanlar. Yeninin oluşabilmesi için bu rüzgar nasıl dönebilir? Meral Akşener de siz koltuğunda kalabilir diye düşünüyor musunuz?
Hiç düşünmedim. Meral Akşener koltuğunda kalsa ne olur, kalmasa ne olur? Yani İYİ Parti'nin başına Ahmet, Mehmet gelse Meral Akşener bıraksa ne olur, bırakmasa ne olur? Partisi 13'e çıksa, 15'e çıksa ne olur, 9'a düşse ne olur? Yani bunların artık hiçbir önemi yok. Bu büyük tabloya bakıyorum ben.
Hı hı.
Yani biliyorum siz gazetecilere konu lazım konuşmak için. Konuk lazım ağırlamanız için, biliyorum ekmek parası. Ama bunlar yani sokaktaki adamı da ilgilendireceğiniz, zaten siyasetten bir soğuma var artık toplumda. Onun için hiç düşünmedim bu sorduğunuz soruları. Hani Meral Akşener gitti, yerine başkası geldi.
Hı hı.
Yok partisi daha aşırı sağa kaydı, milliyetçiliğe kaydı. Yok merkez sağa kaydı. Merkez sağda yeni bir parti kuruldu. İstifalar oldu. Anketlerde 3'müş, 5'miş, 10'muş, 15'miş. Bitti artık. 5 sene bunların hiçbir önemi yok. O yüzden özür dilerim. İstediğiniz gibi cevaplayamayacağım sorunuzu.
Peki, önemli değil. Nasıl cevaplamak istiyorsanız öyle cevaplayın elbette. Sadece İYİ Partililerden de gelen sorulardan biriydi bu. Bana gün içerisinde tanıtım hazırladığımızda İYİ Parti'de nasıl bir değişim olur diye sormuşlardı.
Anladım. Anladım. Yani nasıl olursa olsun hiçbir şey değişmeyecek. Erdoğan yarın yine kararnamelerle toplumda mengeneyi sıkacak, ekonomi daha da bozulacak. Mesela Bakanlar Kurulu. O büyük heyecanla onu bekliyorsunuz belki de gazeteciler, basın, medya olarak veya toplumda bazıları. Ne olacak ki? Ahmet gelecek, Mehmet gelecek. Genel Müdür Erdoğan, her şey onun iki dudağının arasında ve seçim galibiyetiyle çıkmış ve demin dediğimiz gibi benim ne kadar vaktim var bilmiyorum, bir de kutlu davam var. Ben bu yönde iler nasıl olsa seçimi kazandım. 5 sene 2028'e kadar keyfim yerinde. Onun için yani bunlar, ben artık bunları yanıt verecek durumda değilim Fatma Hanım.
Anlıyorum.
Benim açımdan hiçbir önemi kalmadı artık. Ama tek önemli şey, onu misyon edindim. Kılıçdaroğlu'nun bu ana muhalefetin başından gitmesi. Onun dışında beni siyasette bugün itibarıyla ne benim 25 senedir üyesi olduğum Liberal Demokrat Parti ilgilendiriyor, ne İYİ Parti ne başka bir parti. Ama Kılıçdaroğlu'nun ana muhalefetin başından gitmesi ilgilendiriyor. Onun için bu programları kabul ediyorum şu anda.
Peki, çok teşekkür ederim. Son olarak şunu da konuşmamız lazım. Dördüncü güç medya. Öyle ya da böyle bir medya ambargosuyla da karşı karşıyayız ama geçtiğimiz günlerde ben kendim hem yaşadığım olaylar üzerinden ve medyanın içerisinde merkez medyadan gelen bir gazeteci olduğum için sonrasında kısa dönemlerde olsa muhalif medyada yer aldım.
Yaşanan süreçte bu iki kampın aslında muhalefetin başarısında aynı zamanda devasa bir eksi de, yani olmayan başarısında eksi yazdığını da ifade etmek istedim, anlatmaya çalıştım ki bu mecraları da onun için açıyoruz. Şimdi medyanın bu ağır tahakkümü, bu tekelleşmesi önümüzdeki süreçte her şey değişse de neye yarar sağlayacak sesini duyuramadıktan sonra?
Bir şey yaramayacak. Türkiye'de basın özgürlüğünde 165.liğe düşmüş bir ülkede yani böyle programlar yapabilirsiniz ama neticesini gördünüz. RTÜK'ün ceza skalasına bakın. Kimlere ne kadar ceza ver. Ama medyanın işi şu açıdan daha zor. Erdoğan'a bu kadar çok yandaş kanal lazım değil. Şimdi ben günlerdir işte televizyon seyrediyorum, artık müzik dinliyorum veya spor seyrediyorum.
Evet.
Yemişim siyasi demeçleri, beyanatları. O onu dedi, bu bunu dedi. Öte yandan muhalif kanallar da izleyici kaybedecekler, reklam kaybedecekler. Artık bilmiyorum yani bir geçiş süreci olacak herhalde ama öyle 3-5 günde geçiştirilecek bir süreç değil. Medya adapte olacak bu yeni şartlara. Ondan sonra ayakta kalabilen birkaç kurum kalacak. Diğerleri de dükkanı kapanacaklar. Çünkü şeye ilgi azalacak. Siyasete ilgi azaldıkça sizin gibi program yapan, muhalif kanallar, sosyal medyada yayın yapanlar takipçi, izleyici bulmakta bence zorlanacaklar. Ama olur ha CHP'de işte kurultay yapılır, yeni bir kan gelir, ne bileyim bir toplumda heyecan yaratılmaya çalışılır falan. Gündem sıcak tutulmaya çalışılır. Belki o zaman bir şeyler olabilir. Ama kısa vadede benim gördüğüm her iki tarafta medya, her iki tarafın medyası da kan kaybedecekler diye düşünüyorum.
Peki. Yayına katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Başka bir yayınınız var biliyorum. Çok uzatmayacağım. 20 dakikayı doldurduk.
Tamam.
Başka bir zaman daha geniş konuşalım ama şu kabineden sonra sizi ağırlayacağım. Biliyorum son demler. Şöyle biraz rahatlasın. CHP'nin kurultayı belli olsun. O zaman biraz daha net herhalde bir şeyleri konuşma şansımız olur diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Söz vermeden peki diyorum. Rica ederim. İyi akşamlar dilerim.
Peki.
Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. Değerli izleyenler, özellikle bilene soruyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Siyaseti böyle tekelleştiren bir sürecin içerisindeyiz biliyorsunuz. Ve bu kanalların çok çok önemi artacağını yakında göreceğiz hepimiz. Babala'da Kemal Kılıçdaroğlu belki Halk TV'de, KRT'de ve Tele1, belki başka kanallar çıktığında yaptığı etkinin daha fazlasına sahip oldu. Belki Ümit Özdağ'ın, ne bileyim Muharrem İnce'nin orada görünür olması partilerine bir şekilde bir katkı sağlamıştır ama onlar çok çok öncesinden çıkmıştı.
Bir yandan da buranın bir devinimi var, medyanın dönüşümü var. Bunu da atlamamak gerekiyor. Bu bağlamda da bağımsız kurumları, kuruluşları, özellikle sosyal medyada ya da YouTube'da benim gibi yayın yapan insanların hemen hemen hepsini aklınıza uyan elbette ve size iyi geldiğini, evet bu beni manipüle etmiyor dediğiniz tüm kanalları desteklemenizi rica edeceğim. Bu yayını da beğenmenizi rica ediyorum lütfen. Altına bir emoji de olsa, YouTube'daki videonun altına emoji de olsa bir yorum bırakmanız çok çok önemli. Süper sticker'la da destek verirseniz memnun oluruz. Yayının paylaşılması biliyorsunuz önemli. Şimdi yarın Kampana News'te de yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Belki yeni gelenler vardır aranızda. Kampana News'te Fatih Yaşlı ile beraber olacağız. Siyasal düzlemi, özellikle kurulacak yeni kabinenin kulis bilgilerini ve özellikle Nebati'nin gitme ihtimalinin olduğu ifade ediliyor. Onun yerine Mehmet Şimşek gelebilir. Ama Mehmet Şimşek'i ikna edebilmek için de ortada bir metin olması ve bağımsız olması gerekiyor hiç şüphesiz. Bu bağlamda kabine çok çok önemli. Bu arada Süleyman Soylu ile ilgili yine önemli bir detay vermek gerekir belki. Kendisinin grup başkan vekili olarak, yani mecliste vekilliğinin devam etmesini istiyor Recep Tayyip Erdoğan. Ve özellikle onun bütçe konuşmalarındaki tahrik edici konuşmaları veya ortamı geren konuşmaları sanırım Erdoğan'ın onun en iyi görevlerden biri grup başkan vekili olarak hayatına devam etmesi noktasında bir irade gösterecekmiş gibi görünüyor. Ama burada da Devlet Bahçeli İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturmasını beklediğini ve bunun için direttiğini biliyoruz. Cuma günü artık dananın kuyruğu kopacak. Bakalım Hüdaparlar kürsüye çıktıklarında o yemini edebilecekler mi? Bu da ayrı bir konu. Cuma günü önemli. Aynı zamanda diğer vekillerin de, tüm vekillerin yemin töreninin yapılacağını biliyoruz. Tekrar katkı sunan herkese çok teşekkür ederim. Yayını beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yarın sabah Gün Ekseni'nde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.